Gel abicim gel. Sigarayı yere atmak yok yalnız. Tamam mı?
Ya saklıyorum zaten millet.
Tamam tamam. Saklama fark etmez. Sen içiyorsan yeter ki yere yeter ki yere atma.
Bitirdikten sonra bitirdikten sonra geleyim so- istersen kötü örnek olmuyor.
Yok yok. <laughs> Kötü örnek olunacak o kadar çok şey var ki abicim.
İnsanlara.
Sigara bir şey değil. Ben de sigara içmiyorum da yeter ki izmariti yere atma.
Sor bakalım abi. Sor.
Bak bu çevre, buraları bizim çevremiz, bizim şehrimiz, bizim ülkemiz.
Yo ben atmıyorum zaten.
Bak bu gördüğün yollar var ya. Buralardan hep evliyalar, Osman Gazi, Orhan Gazi dolaşmış buralardan.
Biliyorum biliyorum.
Osmanlı'nın kurucuları. Neyse. Şimdi Bilal'e dedim ki Bilal ne soracağız dedim. Bilal de oradan bana seslendi.
Ekonomi.
Ekonomi dedi. Ekonomiden başka, cebimizden başka şu anda insanların ilgilendiği hiçbir şey yok. Bilmiyorum. Seni de ilgilendiriyor mu genç? Ne durumdasın yani genç ekonomik anlamda?
Ekonomi valla ben çok kötü durumdayım. İki iş birden ek iş yapıyorum.
Çok kötü durum.
Şeydi.
İki iş birden yapıyorsun, kötü durumdasın.
Evet.
E sen nankörsün.
At. Neden nankörüm?
Öyle diyorlar. Şimdi görecek oradan birileri. İş bulamayan insanlar var. Sen iki işte çalışıyorsun ve kötüyüm diyor.
Enflasyon şimdi gidelim hangi markete giderse gidelim.
Hı.
Tamam ekonomi kötü diyen insanla beraber gidelim alışveriş yapalım.
Hı.
Eğer ki kötüyse bakalım iki maaşla yani tamam iyi olan gidelim neresi iyidir?
Yok iyi diyor bazıları.
Neresi şeyse hangi market iyiyse giderim oradan alışveriş yapalım.
Hangi market? İşte onlar diyor ki şükredin diyorlar.
Hangi şeydir?
Şimdi seni gören de buradan diyecek ki ya kardeşim hani ha.
Abi onlar Ütopya'da yaşıyorlar. Yani başka bir dünyada yaşıyorlar. Hani bazı insanlar var e, geçmişten şey yapıyorlar. Baktığımız zaman mesela e, benim yaşım otuz beş.
Yaşın kaç bu arada? otuz beş yaşındasın yani benim çocuğum yaşımda, yaşındasın.
Evet. Evet evet.
Ben eski dönemi biliyorum.
Allah bağışlasın. Evet.
Yani doksanlı yılları, seksenli yılları biliyorum.
Ben de biliyorum.
Sen bilemezsin. Ancak okuyarak, o yaşayarak, yaşamak başka, okuyarak başka.
Ben
Şimdi şunu özellikle saptamak istiyorum arkadaşlar. Eskiden de iyi değildi. Bu bir gerçek. Fakat mevcut iktidar Erdoğan dedi ki ben her şeyi düzelteceğim dedi. Her şeyi çok güzel yapacağım dedi.
nasıl düzeltti?
Yaptı mı?
Özelleştirerek nasıl düzel şey yaptı? Yabancı sermayeyi kattı bu ülkenin içine. E, yani şey yaptı.
Yabancı sermaye o sokmadı. Özal soktu. Özal döneminde.
Şimdi o da geliştirdi. Şimdi şeker fabrikalarını kimin elinde? Te- Tekel kimin elinde? Limanlar limanlar kimin elinde?
Tekel kalmadı ki şeker fabrikaları. Hı.
Şu anda Türkiye'nin ürettiği fabrikalar, yani Türkiye'nin kurduğu fabrikalar, yani Cumhuriyet'in kurduğu fabrikalar kimin elinde?
Kimin?
Çoğu fa- yabancı sermayenin elinde değil mi?
Satıldı. Satıldı ya, kapandı, satıldı. İşte Bursa'da biliyorsun.
Satıldı. Yani şimdi bir yabancı bizim iyiliğimizi ister mi?
Birçok
Gavur bizim bir iyiliğimizi ister mi? Emperyalist bir ülke bizim iyiliğimizi ister mi?
Araplar bizim iyiliğimizi ister mi?
Araplar zaten İngilizlerle ortaklı. Bütün şirketleri İngilizlerin sahipleri değil mi? Yani şeyleri değil mi?
Yok. A- Araplar da işte şeyleri onlar genelde e, o Londra'ya bağlılar falan, Amerika'ya bağlılar.
Ya zamanda İngiliz sömürgesi altındaydı. Çoğu patron, zenginler hepsi Bu Araplarla ortaklı şey şirketler kurmadılar mı?
Hı hı.
Araplar ne ticaret nereden biliyorlar? Yani üç tane limonu satamazlar Araplar. Yani burada da görüyoruz yani limon kendileri ne kadar şey yaptıklarını, ne kadar
Şimdi sen dedin ya üç tane limonu satamazlar. Biri de e, C H P için bunlara iki koyun versen güdemezler demişti C H P'liler için.
ya o iki koyunu güdemeyen diyen adam, tamam mı? Şimdi ön yargı çok kötü bir şey. Tamam mı? Herke, her yerde herkesin yeteneği her şekilde farklıdır. Şimdi e, bir toplum,
Güzelim. Onu bunu anladım ben ne demek istediğini. Lafı çok fazla uzatmayalım.
evet.
Şimdi genç bir insansın.
Hı hı.
İki işte çalışıyorsun ama diyorsun ki geçinemiyorum. Senin jenerasyon genelde hep yurt dışına gitmeyi hayal ediyor. Böyle bir plan yapıyor.
Ya ben niye gideyim ki? Bu ülkeyi benim atalarım kurmuş, benim dedelerim kurmuş.
Bravo.
Ben burada mücadele, ben gitme şeyim var, imkanım var.
Senin öyle bir planın yok. Ha istesem giderim diyorsun.
Her şekilde giderim.
Ama buraları benim toprağım, toprağım diyorsun.
Ama ben, yani ben burada mücadele edeceğim. Benim çocuklarım gelecek nesile nasıl bırakacağım? Dedelerim niçin mücadele etti? Niçin savaştı? Niçin şey yaptı?
Tamam. Teşekkür ederim abiciğim. Sağ olasın.
İkinci konu ise şimdi e, bakın mesela hayvan şeyleri, köpekleri uyutma şeyleri var.
Ha. Ha, evet. O, o ayrı bir durum.
Ee, ben burada da ona tepki gösteriyorum. Yani ben onun için de şey yaptım. Ya ortalıkta o kadar hırsız var, tecavüzcü var, istismarcı var.
Onlara bir şey yapmıyor. Onlar da zehirlesinler, <laughs> uyutsunlar diyorsun.
O, evet.
<laughs> Onlar da mı uyutsunlar?
Onları onları da yani burada gören yetkililere sesleniyorum. Onları uyusunlar. Çünkü hayvanlardan ne istiyorlar?
So- sokak hayvanları bıraksınlar, onlara baksınlar diyorsun.
Aynen.
Çünkü sokak hayvanlarının saldırdığı insan sayısından çok insanların verdiği zarar insanlara daha büyük diyorsun.
Aynen. Evet evet doğru söylüyorsun.
Doğru mu anladım? Teşekkür ederim, sağ olasın. Sorayım mı abicim?
Suat'cığım sen misin?
Yok benim.
Yok benim.
<laughs> Vallahi yaşlandım ben, tanıyamıyorum vallahi.
Sen beni tanıyor musun arkadaşım?
Çok yaşlandım.
Ya vallahi, vallahi ben de yaşlandım çok be.
Ama sen bak, sen beni tanıdın.
Benim asker arkadaşımsın Musli.
Musi, vallahi tanıyamadım ya.
Çanakkale'de yapmadın mı sen?
Tamam Çanakkale'de yaptım da. He.
Az mı seninle savaştık be ya?
Vallahi unutmuşum.
Barilerin akrabası değil misin sen?
Aa, ba- bari benim amcamın oğlu. Tamam da ama sen orada askerlik yapmadın ki.
E, tamam ben seni orada yaptım Çanakkale'de. altmış beşli değil misin?
Yok değilim ben.
Ka altmış altı tamam.
Ben altmış altılıyım. Neyse konumuz o değil. Tamam.
Ha, konumuz ne?
Konu, konumuz ekonomi.
Evet.
Konumuz ekonomi. Neymiş?
Ekonomi.
Ekonomi.
Evet.
Gidişatı soruyorum.
Gid gidişatı mı soruyor?
He.
Bu insanlar memnun değil ama bizler neyle okula giderdik biliyor musun?
Tamam. He söyle.
Şimdi her evladımızda on çift ayakkabı var biliyor musun dolabında?
on çift.
Evet. Bütün gençlerde.
Gel bakayım. on çift ayakkabın var mı?
Bütün gençlerde.
Benim yok abi.
Bir dakika.
Seni
He. Bak bir dakika dur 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 Musti.
se,
Musti dur. Az önce dedin ki her gencin on çift ayakkabısı var.
var.
Al işte.
Var.
Yok.
O zaman her gencin deme.
Kız, kız her yüzde seksen, yüzde doksanın.
Deme. Yüzde seksen, yüzde doksan on çift ayakkabı var.
Evet var.
Senin kaç
Var abi.
Benim yok abi.
çift ayakkabın var? Genç kaç çift ayakkabın var?
Kaç çift ayakkabın var?
Giyecek donun bile yok.
He?
Giyecek donun bile yok.
Ya giyecek onu onu karıştırma. Her evde, çoğu evde, ço çoğu çoğu evde var.
Nasıl? He, donu karıştırma. Donu karıştırma. Donu karıştırma. E peki nereye varacaksın anlamadım. Sen eskiden böyleydi diye şimdi onlar da mı şeysiz mi yapsınlar?
Nere, nereye var? Aa, şey, öyle olması, hayır onun için.
Ha, ee, ne anlatıyorsun? Ne anlatıyorsun?
Kardeşim ekonomi dinle beni bir,
Ben dayıya bir şey söyleyebilir miyim abi?
Bak, bak sana ne diyor?
sa- bir saniye bir saniye
Genci dinle, genci dinle.
Bak bir şey söyleyebilir miyim?
bir saniye.
Genci dinle.
Bir saniye.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Ben de eski insanım, eski toprağı, eski memleketi biliyorum. Şimdiki zamanında biliyorum.
He.
Deprem oldu. Bir dakika. Dünyada deprem görülmemiş, Türkiye'de oldu. Ekonomi
Beş uçakla gidiyor, beş. Beş uçakla gidiyor geziye. Neyi anlatıyor?
Gel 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 buraya gel. Gel. Sana
Vallahi
ne?
bir şey söyleyeyim. Her yerde deprem oluyor.
Ta, e,
dokuz şiddetinde Japonya'da o deprem oldu.
depremden değil ya, müsrif, müsrif adam,
Kaç kişi öldü?
abi siz tamam size siz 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 haklısınız.
müsrif. Müslümanlıkta israf var mı? Müslümanlıkta israf var mı? Beş uçakla gidilir mi geziye ya?
O zaman darbeci şeye niye söylemiyorsunuz?
Buna buna cevap versene buna.
Bir dakika, Roma'ya gazetecileri götürdü. Onları niye söylemiyorsunuz? Ha Roma'ya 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 götürüyor gazetecileri. O paralar nereden çıkıyor?
Kimden çıkıyor? Kimden çıkıyor?
Kimden çıkıyor?
Diğeri kimden çıkıyor?
Kim götürdü?
Bundan çıkıyor. İyi bir şey mi Roma'ya getirmek ya da beş uçakla gitmek iyi bir şey mi?
Beş uçakla değil.
Ha.
Türkiye'yi tanıtıyor. Her zaman için gidiyor ha.
Ha beş uçakla. Ya İsveç'te Finlandiya başbakanı ortak uçak kiralıyorlar. Biz onlardan zengin miyiz?
Yavrucuğum biz sömürgeci memleket değiliz.
Ya ya.
Onlar sömürgeci.
Kim? İsveç mi?
O İsveç'te bütün memleketler evet.
İsveç mi? Norveç mi? Onların milli geliriyle bizimki aynı mı? Ha?
Ya bırak Allah aşkına ya.
Bizimki aynı mı?
Suat.
İsveç'te, İsveç'te aynı.
Boş verin dışı da.
He.
Dışı boş verin de içerideki düzeni sağlayın. Bize dışı lazım değil.
Tamam, iş lazım.
İç, il.
Ekonomiyi soruyorum ablacığım, ekonomi nasıl?
Yok tamam bu da içimizdeki düzeni sağlayın.
He. Tamam, ekonomi nasıl ablacığım?
Ekonomi mi?
Hayat pahalı diyorlar.
Bak ben beş sene işe gireyim diye uğraştım.
He.
Bir hastalığım vardı. İşe giremedim.
Niye?
Neden çalışamamaz raporum vardı.
Bak tekrar soruyorum.
He.
Ekonomi nasıl? Hayat pahalı diyorlar. Pahalılık var mı?
Bak bunu, bunu da düzenleyeceğiz.
He. Kim düzenleyecek?
Muhalefet ile iktidar.
İktidar düzeltecek.
İkisi düzeltecekler. Tek bir şey olmaz.
Tamam.
Nasıl, nasıl?
Niye düzeltemiyor iktidar o zaman?
İkisi düzeltecek.
İkisi derken anlamadım.
Biri sola giderse, biri sola giderse,
Sen benimle konuşuyorsun. Bir dakika. Herkesle konuşuyorum burada.
Ama tamam yok benden benden alacaksın.
Herkesle konuşuyorum.
bak
Onunla konuşacaksın.
Bir dakika. Herkesle konuşuyorum.
Beni dinleyeceğim baştan, ondan sonra ona geçeceksin Suat'cığım.
Ben sana soruyorum.
E, ben de sana söylüyorum.
Ben sana soruyorum.
Bütün insanlarda, gençlerde otuz milyarlık telefon var. Kusura bakma.
Var mı otuz milyon telefon?
Bende yok, bende yok, bende yok.
Var tabii. Bak hala sallıyorsun.
Var, bende de var.
Musi, Musi.
Bak var.
Kaç para bu?
Var abi, herkeste var.
otuz bin lira mı?
otuz milyar abi.
He, senin baban fabrikatör mü?
Herkeste var.
Değil abi.
Herkeste var.
Nasıl aldın sen onu o zaman?
Çalıştım aldım.
Sende var mı?
Bak ben sana bir şey söyleyeyim. Bak bir şey söyleyebilir miyim?
Sende var mı?
Bak bir şey söyleyebilir miyim?
Herkes bak bir dakika.
Bizim
Ya ge-
Bak hayır bir şey söyleyeceğim.
gençler çalışıyor mu?
Dayıcım.
herkese bak. Bu çocukta var. Bu çocukta olmayınca herkeste mi oluyor?
Bir şey söyleyeceğim bir şey.
Herkeste mi oluyor?
gençler hiç beğenmiyor oğlum hiç.
Tamam tamam teyzeciğim tamam.
Teyze iş beğenmiyorsun.
Ha.
Bak ben üniversite mezunuyum. Akşam dokuzu bekliyorum burada terlik satacağım.
Çalışacaksın. Ben on iki yaşımdan beri çalışıyorum.
Üniversite mezunuyum, terlik satacağım. Akşam dokuzu bekliyorum burada.
Duydun mu bak? Duydun mu ne diyor? Dinle dinle bak.
Üniversite mezunuyum.
Çalışacak, çalışacak.
Akşam dokuzu bekliyorum. üç saat var, üç saat var buraya gelmişim.
on iki yaşımdan beri çalışacak.
Terlik satacağım.
Gecenin yarısına kadar çalıştım.
Ben ama anlaşamıyoruz teyze.
Ya bu çocuk niye üniversite okumadı?
Ben dört yıl emek verdim. dört yıl emek verdim.
Ver.
Ailemin, annemin, babamın benden emek vermesi.
Alacaksa bana da alsın da bak kırıktır hep telefonumu.
Kaç paralık telefonu?
Valla ben birinden hediye aldım, şey yaptım. Kardeşim yeni şey yapmış.
Şimdi bak herkeste telefon var diyorsun ya, bak herkeste diyorsunuz da herkeste yok. Genelleme yapma.
Gene Suat bak dinle dinle sinirle sinirle bir dakika sinirle hayır konuşuyorsan konuşuyorsan bir dakika konuşuyorsan bu televizyonculuğu yapmayacaksın o zaman.
Genelleme yapma. Genelleme yapma. Sinir falan yok. Sinir falan yok. Genelleme yapıyorsun. Genelleme yapma. Genelleme yapma. Sen bana öğreteceksin televizyonculuğu. Sen mi bana televizyon?
Mesela Avrupa'da telefon kaç lira, burada kaç lira abi?
He.
Bana onu söyle.
Herkese hedef aldık ya. Allah'ım ya Rabbim ya.
Ne?
Ha?
Ayda kaç defa et yiyebiliyorlar? Bir sorun bakalım. Ayda kaç defa et yiyebiliyorlar?
Arkada arkadaşa sor bakayım. Sor
Hadi söyle bakayım bana.
Yok yok.
arkadaşa sor sor.
Arkadaşlara bir soralım. Ayda kaç defa?
Hadi bakalım söyle.
Ben tek başıma yaşıyorum. on iki on üç milyar kira veriyorum. Nasıl olacak o? Hadi söyle bana.
Herkese yok.
Hadi söyle bana.
Herkeste yok işte. Ya.
Ha, sen yiyorsun da herkes yiyebiliyor mu?
Abi herkes yiyemez ki ya.
Sen yiyorsun da herkes yiyebiliyor mu?
Abi herkes yiyemez ki.
O deprem evlerini kim yapıyor?
Neyi anlamadım?
O deprem evlerini kim yapıyor? Nereden gidiyor para?
Kim yapıyor?
Kim nereden gidiyor?
Nereden gidiyor? Ablacığım hala çadırda, konteynerde oturan insanlar var.
Nereden gidiyor? Hiç, işte biledir.
Abla darbeciler gelsin, darbeciler.
Tabii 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 onlar memnun.
Ya bana bak.
Darbeciler gelsin. Yok yok siz onu istiyorsunuz.
Bana bak. Bana bak. Musum şorlo, musum şorlo. Musum şorlo.
İnşallah hayır inşallah darbeciler gelir.
Gelsin. Hele ülkeye gelirse gelsin. Bana konuşturma gelsin.
Ne kadar darbecilerle yanında.
Ha, darbeci diyorsun. Darbecinin yanında değil miydi o adam? Ki darbecinin yanında değil miydi?
Ekonomiyi soruyorum abiciğim.
Abi ekonomi. Aa, ekonomi hali berbat.
Ya bak diyor ki herkeste telefon var, herkeste herkeste beş çift, altı çift, dokuz çift.
Abi al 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 al.
Tamam.
on beş lira mı on üç lira mı ne? Piyasada yok bile. İkincisi yok. Yok al, ne yapacaksın? Abi telefonla bu alakası yok. Ekonomi kötü.
Ne?
Artık telefon bir mecburiyet oldu, herkese var.
Yok yok hayır lüks değil de şimdi arkadaş diyor ki her gencin en az dokuz çift ayakkabısı var diyor. Az önce sordum gence yok diyor.
Olanı var, olmayanı var herkesin.
Senin kaç çift ayakkabın var abicim?
Vallahi benim bilmiyorum ki üç beş,
Bir tane, bir tane var abi.
Kaç çift ayakkabın var?
benim üç beş çift vardır o. İki tane.
Bak ama konuşuyorsunuz. Abla, ablacığım herkesin üçer çift ayakkabısı varmış.
Hayır ben
Öyle diyor arkadaş.
Bak ben emekliyim, iki bin beş yüz lira alıyor, veri, verecek, onu da bu ay vermiyor, isyan ediyorum. İsyan, erken seçim diyorum. Defolup gitsin Suriyeliler diyorum.
Bir dakika, bir dakika ablacığım tamam sakin ol da erken seçimi nasıl olacak?
Ya M S
Daha yeni yaptık.
Nevzat tamam sen yapma öyle, tamam ablacığım ben konuşuyorum.
Dur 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 dur.
Hastalığın var ya, bir şey
Yok yok gayet
Yok yok
olsa ne olacak?
gayet iyiyim ben,
bir şey olmaz,
M S
gayet.
sinirlendirmeyelim ben.
hastalığı var abi.
<laughs> Tamam tamam olsun olsun.
Yok yok gayet iyiyim ben.
Ablacığım şimdi sen diyorsun ki erken seçim ama daha yeni yaptık.
Buyur.
Bir yıl oldu ya.
Ama vallahi hayır,
Dur daha.
Ekonomi böyle giderse göreceğiz.
böyle giderse kalp krizi geçireceğiz artık.
Ha yani
Suriyeliler gidecek, biz Türkler kalacağız. Evlerimizi de normal kirada oturacağız. Emekli maaşlarımızı da normal alacağız. Artık yeter diyoruz. Erken seçim diyoruz. Defolup yabancıların hepsi gitsin diyoruz. Bunu da yayınlayın lütfen. Lütfen yayınlayın.
Yani ben evimde rahat oturamıyorum. Benim çocuğum olmasa ben rahat yaşayamıyorum. Ne demek ya? Ben niye çocuğuma muhtaç olayım ki? Allah'a çok şükür, hamdolsun, işleri iyi. Ama yani artık isyanlardayız. Midemize kramplar, sinir hastası olduk. Defolup gidemediler bir türlü ya.
Eskiden emekli olan çoluğuna çocuğuna bakardı, ev alırdı.
Gidin diyoruz ya, bundan daha ne olacak?
Şimdi
Ama az önce sizin de konuştuğunuz beyefendiyi ben tanıyorum.
Ben de...
Benim hemşerim olur kendisi, Arnavuttur o da. Diyor ki her gencin en az dokuz çift ayakkabısı var ve her gençte otuz bin lira telefon var. Sordum bazı gençlerde bir tane gençte çıktı. Bir tane gençte çıktı gitti. Gitti.
Nerede?
Çünkü şu teknolojiye ayak uydurman lazım sana.
Ne? Ne ya? Ya ayrı mesele.
Gençlerin onda bakarsan bak şimdi.
Hayır, onun iddiası şu. Her gençte otuz bin lira telefon var diyor.
Abi Avrupa'daki üniversitedeki gençler Türkiye tatile gelebiliyor. Hangi genç tatile gidebiliyor onu söyle bana.
bize alabiliyorum, boş ver tatil.
Ha? Ha bırak onu bize.
Ne tatili?
Bize alabiliyorum.
Ha?
Taksiyle zorla
Hadi onu söyle.
Gel biraz gel yani çok uzak kalma.
hastalanınca
Ha?
De, deprem vergilerini topladı.
hastalandık, taksiyle gittik de yüz elli lira.
Abi deprem ne?
Deminki kadın ne diyor? Kim yapıyor evleri diyor.
Teyze, teyze mi?
Abi adamlar kendi
Ya
He, deminki kadın.
Antep'te çadır
Deprem vergileri ne oldu?
iyi de hala hala konteynerde çadırda yaşayan insanlar var
Abi senin içinde kaldı
Deprem
Hatay'da, Maraş'ta.
adamlar. Senin içinde kaldı.
vergileri ne oldu?
Ba şeyi satan onlar değil mi? Her şeyi satan onlar değil mi?
Anladım anladım. Ablacığım sakin ol, sinirlenmeye gerek yok ama erken seçim değil.
Yok. Hasta olması sorun değil.
Yok yok tamam sorun değil canım.
Vallahi bir şey söyleyeyim mi?
Söyle.
Bu iktidar gitmediği sürece biz adam olmayız.
Peki giderse düzelir mi ablacığım?
Evet, iki üç ay, iki üç sene belki zor ama en azından ekonomi düzelmesi için tarımı ele alacağız. Biz de hep beraber olacağız. Ama bu bir gitsin ki adalet yer, adalet
Dışarıdan almayacağız yani artık.
Sahi ne oldu bizim tarımımıza ya?
yerine gelecek.
Biz daha yakın zamana kadar Orta Doğu ve Balkanların kendi kendine yeter.
Tarımını boş ver. Tohum alamıyoruz. Tohum kendi kendi tohumunu üretemiyoruz.
Tohum yok, tohum.
E, tohum alamıyor ki.
Hayvancılık bitti. Sütler bitti, her şey bitti.
Tohumu alamıyoruz.
Onun için en azından bir an önce giderlerse bizler de onları ele alırız.
Kendimiz üretemiyoruz. Yasak. Kanunen yasak. Tohum.
Hiç olmazsa bir başlarız, ya Allah ya Bismillah deriz, eker biçeriz. Bizler de güzel bir şeyler yeriz içeriz. altmış küsür yaşına geldim ya.
Ver ben tutuyorum. Ben
Vallahi günah ya. Yani doktora gideceğiz sıra altı ay, ben M S hastasıyım. altı ay sonra randevu veriyorlar bana. Lan ben belki de geberip gideceğim.
yani yaşarsan yani.
Yani bu kadar mı şey, ya o kadar çok söylenecek şeyler var ki daha da artık sinir sistemimiz dayanmıyor. Midelerime kramplar giriyor. Allah'ım diyorum bunlar gitsinler, yeter artık, yeter. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim abicim. Yani şimdi tekrar şeye geleceğim ben. Neden genelleme yapıyorlar bu insanlar? Gerçekten her gencin cebinde otuz bin liralık telefon var mı ya? Genç, senin otuz bin liralık telefonun var mı? Nasıl yok ya? Yok abi, Yoksa gizliyor musun? <laughs> Göstersen. Yok diyor genç. Teyzeciğim sende var mı otuz bin liralık telefon? Sende, sende var mı otuz bin liralık?
Vardır bilmiyorum abi.
Sende sende.
Vardır.
Var otuz bin liralık kaç? otuz bin mi bu? He?
Fazladır bilmiyorum abi.
Abi fazladır. Bak kaç kişiye sorduk?
Ama ben ticaret.
İki kişi de çıktı.
Bak
İki kişi de.
Abi telefon otuz bin
abi de ben
Yani genelleme yapmak
kırk bin sorun o değil.
sorun değil
yanlış. Kaç
Sorun otuz.
abi de.
para telefonun? Telefonun kaç para?
Olsun abi telefon olsun.
Ya niye?
otuz bin lira alıyor. Bak iki, üç, üç.
Genç de olsun telefon. Gençler niye olmasın?
Sendeki?
Genç de olsun.
iki bin lira. Bak sen demek ki zenginsin yani. otuz bin lira telefon aldığına göre.
Telefonla falan alakası yok da.
Telefon abi. Ekonomi güzel olursa her şey alır adamlar.
La bir bakan getirdiler.
Ya alsın ya.
Ha alsın abi.
Ya bu telefon niye otuz bin lira onu sormak lazım
Abi onun
Bir bak
bize.
vergisi zaten o kaç milyar.
abim bir bakan getirdiler. Sanki Türkiye Cumhuriyeti Maliye Bakanı da İngiltere'nin sömürge valisi. Öyle yani.
Bunu kovmuştu galiba değil mi Erdoğan daha önce? Mehmet Şimşek kovmuştu daha önce.
Bir şey söyleyebilirim çok kısa.
Abi.
Söyleyebilirim çok kısa. Çok kısa.
Tabii buyur abiciğim.
Şimdi burada mevzu anladığım kadarıyla ekonomi.
Ekonomi.
Evet.
Evet.
Benim yaşım elli. Önce ha, Allah hepimize de hayırlı uzun ömürler versin inşallah.
Sağlık, sağlık, sağlık.
Ha, sağlık versin. Sağlıklı, hayırlı.
Evet.
Hayırlı ama bir de. Şimdi hayırsız, sağlıklı oldu, hayırsız.
Her şeyin hayırlısı.
Ne neyse. Benim söylemek istediğim sadece şey şu. Şimdi Tay- Recep Tayyip Erdoğan bu memlekete geldi. Ben şimdi ben savunma anlamında söylemiyorum.
Yok canım, kimse karşı
Tamam.
Bak geldi.
değil.
Karşıda değil.
Ya savunabil savunabilirsin de ya.
Sağ. Objektif olarak bakmak gerekirse Tayyip Erdoğan geldi. Ülke bir süre iyiye gitti.
İyiydi, iyi, iyi gibi. Ha?
İlk dönem iyi.
Ama sonrasında ne oldu?
Ne oldu abi?
Ne oldu? Muhalefet ile iktidar e, bir çekişme içerisine girdikten sonra bu bir de halka yansıdı. Aynı zamanda da
Bir dakika anlamadım. Muhalefet yüzünden mi Erdoğan başarısız oldu?
tabii tabii bak, hayır başarısızlıktan bahsetmiyorum.
Ee?
Şimdi bir yerde sen kalkıp da bir yaygarayı kopartırsan bir mahallede düşün. Bir mahallede sakinleri yaygarayı kopardığını düşün.
Evet. Tamam.
Değil mi? O maygara, mahallede huzur kalır mı? Kalmaz. Şimdi seninle muhalefetin işte dolar şöyle olacak, o, o böyle olacak, bu böyle olacak, şu şöyle olacak, bu böyle olacak.
Bak, anla, sözlerinden anlıyorum ki muhalefet yaygara yapıyor, bu yüzden bozuluyor her şey diyorsun.
Aynı zamanda kalkıp da aynen ha aynen aynen. Bak ya o önemli değil bak o önemli.
Şu dondurmayı kaça aldın? Bir, bir dakika,
Abi bak sen.
Bak
oraya bağlayacağım, oraya bağlayacağım abi.
Piyasa dolar.
hayır bakın şimdi ben, bak çok şimdi bak şimdi bir şey bak şimdi bak bir şey söyleyeceğim.
Ekonomi abi.
Tamam mı? Çok lafı dolandırıyor evladım.
Ha dolandırmıyorum işte ama anlatmaya çalışıyorum.
Tane tane git bak. Ben de araya soruyu ve sorayım sana.
Yok şimdi e, bunun sebebi bunun sebebi ilk başta bizim muhalefet.
Ha. Ha.
Muhalefet iktidarın yanında hiçbir zaman olmadı. Ne dediler?
Olmaz zaten. Bak bir dakika abicim.
Abi amacı o olmaması
Dediler ki biz dedik ama
Allah Allah.
lazım. Olursa zaten
Sen, olur nasıl olmaz?
olmaz abi bak olmaz.
ülke daha beter
Bak
Bak
olur anasını.
bizim bir atasözümüz var.
ben sana bir şey söyleyeyim mi? Dinle beni.
Hak, ha, hakkını ver.
Beni, beni dinle beni. Beni.
Bak yiğidin hakkını ver.
Bir dakika abicim tamam. Yok ya kocaman yol millet toplanmış.
Yiğidin her ne olursa olsun yiğidin hakkını ver.
Ne yapayım Bilal? Abi yürüsün millet boş ver. Boş ver.
Abi bak şimdi o değil.
Her ne olursa olsun yiğidin hakkını vereceksin abi.
Abi. Bak dinle beni dinle.
O.
Be, alo alo.
Hakkını vermediler, tamam mı? Heh.
Beni dinle beni.
Ben şu an bak abi biz ama konuşturmuyor ki.
Beni dinle. Bir dakika bir dakika. Ama bir dakika. Güzelim yanlış yerden giriyorsun.
Sen sunucusun bak beni öyle değil.
Olur mu canım? Ben de yorum yaparım. Olur ne, ne münasebet yani.
Dolayısıyla dolayısıyla ya bak bir dakika yaygarayı koparan bunun sorumlusu ilk önce muhalefet, ondan sonra hayır iktidar değil.
Bir dakika dur, tamam bitirsin bitir. Ha. İktidar. Ha daha değil iktidar. <laughs>
Tayyip Erdoğan'ın gitmesini arzu eden dış ülkeler onlarla beraber birlikte olup Rahip Brunson olayından sonra biz aşağıya doğru gittik.
Ha.
Ha diyeceksin ki kardeşim benim şimdi bir saniye çok önemli bir şey daha söyleyeceğim ben.
Bak dinle abi. Sen hemen böyle lafı kesmeye at atlıyorsun be abi.
Abicim bak, bak bir dakika keseceğim tabii.
Bir dir.
Çünkü bir başladın.
Ben anlatayım.
Konuşma.
Ne?
Ya bir dakika hemşerim.
Bak bilgin yoksa konuşmayacaksın.
Ya bu abi ben seninle muhatap olmuyorum.
Muhalefeti hayır.
Olur mu canım? O da lafa giriyor burada, açık açık kürsü.
Bir dakika biz.
Açık kürsü. Bak lafı çok uzatıyorsun.
Bir dakika, bir dakika. Dur, dur. Yok yok ama bir anlatacağım.
Lafı senin.
Bak bak anlamadı.
Bilgin varsa konuş, yoksa konuşma boş.
Bak anla, bir anlamadı.
Tamam tamam.
Bir lafımı nokta koyayım öyle.
Bak ben ama araya soru soracağım. Bak araya soru sormam lazım.
Şimdi yirmi sene sonra bak bir dinle ama abi bak bak bak.
Bak araya soru sormam gerekiyor.
Bir senelik bir babayla yirmi senelik bir baba arasında fark var. Yani yirmi sene sonra o baba daha tecrübeli olur değil mi?
Dinle.
Peki.
Ne yaptı? Ne yaptı?
Bak
Abi yirmi
yirmi senelik
şimdi bir
sene bir şey
baba
ama bir dinleyin.
yapamadı ki abi.
ne yaptı?
yirmi dört sene oldu.
Ne yaptı? Ne yaptı?
Bir dakika ya bir şey diyeceğim. Bak çok bak siz bak bir dakika.
Batırdı, batırdı bizi, batırdı. Neyi ne yaptı? Hala onu savunuyor.
Gel kapatma ya, kamerayı
Bak ama bak.
Hala şey yapıyorsun abi.
kapatma. Allah Allah.
Nerede kamera nerede? Kamera nerede?
Kamera burada. Bak ablayı dinle dinle.
Bak işte bak şimdi.
Batırdı bizi, mahvetti, hepsini mahvetti.
Bak sizin bizim ülke olarak insanları dinlememe gibi bir şeyiniz var.
Sen de dinlemiyorsun.
Ama bir konuşmamı bitirmedim ki.
Ya kardeşim bir saattir sen konuşuyorsun ya.
Hayır anlatamadım ama bak abi lafı nereye getireceğim?
Anlatamıyorsun çünkü. Ha getir hadi bir dakika abla bekle.
Bak iki bin sekizden sonra oraya getiriyorum.
Ha ha. Ha.
iki bin sekizden sonra ya arkadaş biz sana oy verdik değil mi? Yıllarca oy verdik.
Evet tamam evet.
Heh.
Ha.
Sen bu ülkenin bu duruma düşmesini öngörmen gerekiyordu. Niye bu ülke şimdi bu durumda?
Niye?
İşte onu diyorum işte.
Tamam ablaya soralım niye?
Niye? Ne onun yüzünden?
Heh, ben de diyorum ki Tayyip Erdoğan burada ilk etapta sınıfı geçti.
O, o tepedekinin yüzünden.
Şimdi sınıfta kaldı. Ama burada bizim bütün siyasetçilerimizin ha, so, şey, suçu var.
Tayyip Erdoğan sınıfta kalmadı.
Selamlar.
Tayyip Erdoğan'ın etrafındaki insanlar insan değil. Tayyip tek kaldığı için böyle.
Ablacığım o insanları o topladı o.
Hayır, tuzağa düşürdüler etrafındaki insanlar. Tayyip bir numaralı insan.
Kendi insanlarını kalkındırdı, kalkındırdı.
Hayır.
Kendi insanlarını kalkındırdı.
Abla, abla dedi ki bu etrafındaki insanlar yaramaz dedi. O insanları kim topladı etrafına?
Evet, o topladı, o topladı.
Kim topladı?
Tayyip topladı.
Tayyip Erdoğan topladı.
E o zaman başarısız olmuş olmuyor mu?
Evet, evet. O bizi mahvetti. Bak ben kaç sene ona oy verdim. Oy verdiğim oylara var ya çok pişmanım.
Ben de herkes verdi ona bakarsan ama verdiğimizde bir şey olmadı.
Çok pişman.
Son seçimde geçen sene de mi verdin abla?
Yani insan dedi. Bizi Müslüman, bizi o bizi var ya son seçim vermedi asla. Bizi kandırdı nasıl? Müslümanı namaz kılma bilmem ne milleti öyle korkuttu korkuttu.
Ablacığım sen...
Korkuttu korkuttu.
Ne?
Aynen.
Milleti korkuttu, beni korkutmadı. Beni beni korkutmadı. Milleti halkı korkuttu.
Kalmaz zaten.
Ablacığım ama çocuk değilsin ki, kimse uyarmadı mı sizi?
De, hayır hayır beni beni korkuttu. Ama ama Tayyip'i savunuyor.
Yok savunmuyor da diyor ki niye inandı diyor. O anlamda.
Bu saatten sonra ona oy veren saat akıl yok onda.
Ablacığım diyor ki kanmasaydınız diyor yani.
Hayır ben kanmadım, kanmadım.
Dini ondan mı öğrendiniz diyor.
Bak ben kan, hayır asla kanmam. Neye kanıyorum ben? Kansam ona ona en sonda.
Devlete yönetecek doğru düzgün bir insan olmadığı için
Evet.
Niye diğerlerine bir şans verseydiniz abla?
mecbur kaldık.
Verdik, verdik işte. Ha şimdi attı işte aşağıya.
Mecbur kaldık.
Daha bir daha gelemez artık.
Mecbur bıraktı bizi, mecbur bıraktı.
Gelme şansı yok.
Oy vermeye mecbur bıraktı.
Gelme şansı yok bir daha yok.
Tamam, tamam ablacığım.
Bu adam gavurlara çalışıyor, başka bir şey değil.
Bir dakika dur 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 sorumu sorayım ablacığım. Tamam.
Ablacığım, ablacığım.
Dört maaş, üç maaş bize gelince yok.
Tamam, bitiriyorum abicim, tamam.
Bize gelince yok. He, kendilerine dolduruyorlar maaşları, kendilerine yok.
Evet.
Ve memleketimizi da, ne devlet dairesi kaldı, ne bir şey kalmadı, bir şeyimiz kalmadı artık.
Emekliler aç, emekliler aç ya, emekliler aç.
Doldurdu da buraya, doldurdu Suriyelileri, doldurdu yabancı ülkeleri.
Adam e, kira mı versin, fatura mı ödesin?
Şükretmiyorsunuz diyor, şükretmiyorsunuz.
Aa, öyle şükür olmaz olsun, ekmek alacak yirmi beş lira oldu bir mesaj ekmeği, adam nasıl alacak?
Ha tabii. Ha bir de bir de bize ne yapıyor diyor ki.
Belediye yapmış diyorlar.
Hayır, belediye yapmadı.
Bir de bize ne yapıyor bakın. Hayır hayır.
Hükümetin başında kim varsa o yaptı.
Ne?
Ali Bostancı'da kiralar yirmi milyar.
Bursa'da nasıl?
Evet, kiralar uçtu. Nasıl insanlar verecek ya bu kiraları?
Kısıtlamayı onlar yapsın, yapsın bakalım. Yani millet aç.
Valla Bursa'yı C H P aldı. Çok mutluyum. Mustafa e,
Evet.
Mustafa Bozbey.
Mustafa Bozbey'i de tebrik ediyorum.
Bundan sonra da alacak inşallah.
Biz Mustafa Bozbey'ciyiz arkadaş.
Bundan sonra da alacak.
Yok AK Parti'ye oy yok.
Hadi kolay gelsin size.
Tamam, teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Konuşacak mı? Gel senle bitireyim o zaman, gel. Sen hangi parti oluyorsun?
Saadet Partiliyim.
Saadet Partisi, orada etkinlik yapıyordunuz galiba.
Evet, Kıbrıs
Vallahi evet, bak daha kalabalık var burada.
Kıbrıs Barış Harekatı'nın ellinci yılı
Harbi Saadet Partili bak.
Tamam.
Harbi, harbi.
münasebetiyle evet basın açıklaması yapmıştık.
Tamam. Bir dakika, basın açıklama yaptınız ama ben ekonomiyi soruyorum.
Tamam.
Kıbrıs bitti, geçti bitti.
Tamam. Evet.
Bülent Ecevit'le, rahmetli, rahmetli Bülent Ecevit'le rahmetli Erbakan, o zaman koalisyon vardı.
Evet.
Koalisyonda birlikte yaptılar hareketi.
Evet.
Birlikte yaptılar. Ve e, tabii rahmetle anıyoruz Kıbrıs'ta şehit olanlar, benim akrabalarım da.
Bahsetmediniz orada, konuşma yaptınız ya.
Ecevit'ten bahsetmediniz mi?
Ecevit'in bir tane resmi bile yoktu orada. Değil mi?
Niye yoktu peki, niye?
Sadece Erbakan'ın resmi vardı.
Gel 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 şöyle şöyle gel.
Ve ben buradayım, burada konuşuyorum.
Yok yok gel ama uzak duruyorsun, yakında gel.
Öyle değil mi?
Ha.
Saadet Part- Saadet Partisi Gençlik Kolları olarak düzenlendiği için olabilir belki.
Hakikaten niye Ecevit'in yoktu? Ama tamam da Ecevit'le birlikte yaptılar sonuçta.
Değil, değil, kasıtlı değil. O bir format yani.
Abi nasıl?
Tabii.
Şimdi Ecevit orada Kıbrıs Barış Harekatı'nın baş, baş kahramanı ama sadece Erbakan'dan bahsediyor.
Tamam olsun. Yok tek tek o değil, tek başına yapmadı. Bak sana bir bilgi vereyim. Müsaade eder misin?
Ben de altmış yaşındayım.
Hemşerim, aynı mahalledeniz biz seninle. Müsaade eder misin? Şimdi Ecevit'e soruyorlar. Siz e, Kıbrıs Barış, Barış Harekatı'nı yaptınız diyor. O diyor ki ben yapmadım diyor. Meclis kararı aldı. Fakat Erbakan'a soruyorlar ki, soruyorlar. Erbakan da diyor ki ben yaptım. Nasıl oluyor? Erbakan tek başına yapmadı. Ecevit de tek başına yapmadı. Türkiye Büyük Millet Meclisi kararıyla gitti.
Kesinlikle. Evet.
Hatırlıyor musun o zamanki parola neydi?
Tabii tabii. Ayşe tatile çıktı.
Ayşe tatile çıktı. Evet. O da Turan Güneş'in, rahmetli Turan Güneş'in, o zaman Dışişleri Bakanı Turan Güneş'in kızının adı.
Evet.
O, o şeyden yola çıkarak, o yüzden e, Kıbrıs'ta yaşamını yitirenlere Allah'tan rahmet diliyoruz. Emeği kim geçtiyse.
Evet. Cümlesine inşallah. Evet.
Teşekkür ediyorum. Ekonomiyle ilgili söylemek istediğim şey varsa alayım, yoksa kapatacağım videoyu.
Sorunuzu alayım ben.
Ekonomi soruyoruz vatandaşlara. Bugün ne sorduysam zaten her şey ekonomiye bağlandı.
Evet. Benim de ismim Osman Satık. Operatör olarak bir fabrikada çalışıyor.
Tamam, o kadar, onu detayları geç, sadede gel.
Evet. E, bu sorunun üzerine e, bugün ülkeyi evet ülkeyi yöneten Cumhurbaşkanından belediye başkanına kadar böyle hatıraları olan bir yönetici varsa onların çocuklarına sorup Bu cevapları alabilecekseniz ben onları alnından öpüyorum.
Saadete gel. Alamayız. Soru sorma imkanımız da yok.
Teşekkür ediyorum.
Sorma imkanımız yok. Senin e, oğlunun gemicikleri var mı?
Hayır.
Tamam. Başka.
Biz sahibini bilmediğimiz bir parayla millete hizmet ettik. Kendi ekmeğimizi de kendi mesleğimiz gereği değişik argümanlarda çıktı.
Bak bütün mesele ne biliyor musun? Bu gençler var ya, bu gençlerin umudu var mı?
Evet.
Bu
Var.
Ki zaten.
ne ne?
O gelice, o gençlerin geleceği yok arkadaş.
Yok.
Biz emekliyiz. bin iki yüz, bin iki yüz, ne on iki bin lirayı bize layık gördü. Milletvekillerine yüz yetmiş lira para vermiş.
Ama ablacığım birileri diyor ki siz emekliler Erdoğan'ı iktidar yaptınız, o yüzden çekiyorsunuz diyor.
Tabii ben vallahi kesinlikle vermem.
Sizin kaba yani emeklerin kabahati yok mu?
Ha, kabahati de var. Tayyip dediler Müslümanmış. Neresi Müslüman ya? Neresi Müslüman? Doldurdu Suriyeli, doldurdu Afganlı.
Suriyeliler işte din kardeşimiz ablacığım.
Doldurdu. Ne din kardeşi ya? Yarın kesecek onlar bizi. Bir çoğunluk olsunlar vallahi kesecekler bizi bak. Ağzına yandı mı yam yamları gidi.
Gençler hadi bakalım. Bak bir yaşlı e, nenemiz diyor ki sizin istikbaliniz yok diyor.
Hı. Ben yetmiş yaşındayım ben. Sizin sizin geleceğiniz hiç yok. Hiç yok. O Tayyip, Tayyip bu memlekette durduğu müddetçe sizin geleceğiniz yok.
Neden yok abla?
O kendi kasasına dolduruyor.
Senin baban ne iş yapıyor?
Kendi
Tekstil abi.
Tekstil, tamam. Fabrika, kendi fabrikası falan mı var?
kendi kasasını dolduruyor Tayyip.
Yok.
E, ne e, emekçi yani?
İşçi.
İşçi. Sen?
Emine on günde bir yüzünü gerdirmiyor.
Sen nesin?
Okuyorum.
Sen okuyorsun. Ne olacaksın büyüyünce?
Evet. Ee, büyüyünce ç- e, ben de işçi olacağım abi. Bu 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 ülkenin bu ülkeye işçi lazım abi.
<laughs> Sen de işçi olacaksın. İşçi lazım.
Çalışmak için.
Ha, işçi de lazım, doktor da lazım, mühendis de lazım.
Evet. Evet.
Doğru, doğru söylüyorsun ama diyorsun ki ben işçi olacağım diyorsun.
Evet abi. Evet. Evet. Sağlık okuyacağım yani sağlık okuyacağım.
Ha, sağlıkçı olacağım, tamam.
Aynen sağlıkçı.
Ama her şeyden önce adam olman lazım, tamam mı?
on iki, bin iki yüz liraya doldu bu çanta.
Ne olman lazım?
Adam.
Adam adam olursan her şey olursun.
Aynen abi.
Dürüst olursun. Teşekkür ediyorum. Gencimizle bitiriyorum.
Yanlış bilinçlendirmişler.
He?
Bu ülkede okumayacaksın.
Ben bağımın
Bak
Ok, okusun ya, niye
ben bağıma
çalacaksın, çalacaksın, çırpacaksın, kurnazlığı öğreneceksin, çakalı öğreneceksin.
okumayacaksın ya? Yok yok, sen inanma ona, adam ol. Tamam mı? Adam ol, işçi bile olsan dürüst olacaksın.
Abi okuyanlar, okuyanlar A yüz birde kasiyer oluyor be abicim be.
Ah, <laughs> anladım.
Ee, fakir çalıyor, cezaevinde yatıyor, zengin çalıyor, zengin oluyor. Yalana gerek yok.
Tamam. Tamam.
A yüz birde kasiyer arıyorlar abi.
Tamam tamam, teşekkür ederim.
En az lise mezunu kasiyer arıyorlar.
Teşekkür ederim. İşçi dahi olsan dürüst olacaksın. Bilim insanı dahi olsan dürüst olacaksın. Tamam mı?
Aynen abi.
Kul hakkı yemeyeceksin. Teşekkür ediyorum. Arkadaşlar.
Zengin çalıyor. Yine abi zengin oluyor. Adam parayı alıyor koyuyor ama fakir yapıyor mesela. Bir tane ekmek çalıyor, adam cezaevinde yatıyor.
Tamam.
Bugün ben aram yemeden zengin oldum diyen bir tane adam.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim arkadaşlar, bitiriyorum. Ya soru bugün güme gitti. Aslında güme gitmedi. Ekonomiyi sordum. Vatandaşların ne sorduğunu, ne dediğini, ne konuştuğunu gördünüz. İlk konuşan vatandaş ismi Musti. Ben onu çok iyi tanıyorum. Onunla ilgili burada söylemek istediğim bazı anılarım var ilk konuşan arkadaş. Bunu daha sonra belki bir yayında söylerim. Ben askerlik yaparken benim amcamın oğlunun arkadaşı aynı zamanda bizi ziyarete gelmişti. Ondan sonra olanları bu videoyu izlerse altına cevap verirse ben altına yorum olarak yazacağım. Arkadaşlar bu yayınların finansörü, sponsoru sizlersiniz. Sizler bu videoları beğendikçe daha çok insana ulaşıyor. Beğenmek, paylaşmak, yorum yazmak tamamen sizin paşa gönlünüze, prenses gönlünüze kalmış. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Bundan sonraki videolarda ve canlı yayınlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Tamam abla.